Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bahçemin güzel armutları. Evet, gördüğünüz gibi bu deveci armutu ve şimdi şeftalilerimi görüyorsunuz. Gerçekten harika. Bu sene çok güzel e, şeftalimiz oldu. Tabii nektarimiz daha olgunlaşmadı. Onda da var. Biraz sonra arkadaşlarım kahvaltıya gelecekler. Bu yüzden hazırlık yapıyorum. E, şeftali de toplayayım dedim. Göz hakkı tabağa çok güzel e, renk katacaktır. Tabii ki misafirlerime de şeftali toplayacaktım. Arkadaşlar, yetiştirdiğiniz ağaçlardan ne kadar çok kişi yerse e, o kadar e, seneye meyvesi bol olur. Fazla kişiye yedirin ağacınızdaki meyvelerden. Hibiskus çiçeğimiz arkadaşlar. Ee, Gül Fatma da deniliyor ismine. Bizim köyde Gül Fatma olarak bilirdik biz bu çiçeği. Ama daha sonra hibiskus olduğunu öğrendim.
Bu işte. Bu ablası, şu kardeşi, başka yoktu. Var mı derdi ablası? Sen de mi vardın? Seni hiç görmedim belki. Bunu Kübra biliyorsun. Hanginiz büyük? E işte. Sen kaça gideceksin şimdi? Görümceler işte. Sen on bir, sen? Ben bunu görmüştüm de. On bir yokum benim.
Arkadaşlar kargom geldi. Akşam da büyük kızımın doğum günü. Ona aldığım elbiseyi şimdi sizlerin de görmesini istiyorum. O kadar güzel bir elbise ki. Üzerine de güzel bir not düşmüşler. Sana yakışacağına dair söylentiler var yazıyor. Gerçekten çok güzel bir, çok beğenerek aldığım bir elbise. Elbise modeli. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tek elle paket açmak da ne kadar zormuş arkadaşlar. Gayet basit gibi görünen işler. Bir yandan da tek elle çekim yapıyorum ya.
Bunlar da bir sürü not koymuş.
Tam senin tarzın.
Kaliteli bir not koymuş.
Hı?
Evet, kaliteli.
Oo, evet, tam benim tarzım. Ve arkadaşlar şimdi kızımın doğum günü için hazırlıklara ben e, gidiyorum kıyafetimi giyip. Ve pastamız arkadaşlar. İyi ki doğdun ilk göz ağrım, iyi ki doğdun bebeğim.